Merhaba arkadaşlar, bu videonun introsunu aslında çekmiştim videoyu çekmeye başladığımda. Ama şimdi videoyu bitirdikten sonra fark ettim ki videonun içeriği çok ciddi şekilde evrildi. O sebepten dolayı introyu tekrar farklı şekilde yapıyorum. Benim adım Matt ve gitar kanalıma, prodüksiyon kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda özünde sizlere şunu göstermeye ve söylemeye çalışıyorum. Kurcalamak çok faydalı bir şey. Elimizdeki müzik aletlerini, DAW'muzu, kullandığımız synth'leri, kullandığımız pluginleri, her şeyi elimize geçen tüm kurcalayabildiğimiz ne varsa onları kurcalamalıyız ve onlarla testler yapmalıyız, farklı şeyler denemeliyiz, farklı hedefler koyup kendimize o hedefe ulaşmaya çalışmalıyız. Mesela bu videoda kurcalamanın synth'ler konusundaki faydası biraz göz önüne serilmiş oluyor. Diyelim ki yeni bir synth plugin'i indirdiniz, onu deniyorsunuz. Gerçekten deneyin, her bir parçasını kurcalayın. Küçük ayarların hepsine dokunun, her tuşa basın, her tuşu açıp kapatın ve seste nasıl şeyler değiştiğine bakın. Birçok plugin'i öğrenmemizin en iyi yolu gerçekten bunu yapmak ve sürekli olarak yeni edindiğimiz her şeyle bunu yapmak. Bunun için sizlere bir örnek olsun diye şimdi ben bir tane synth sound'u kurcalayacağım. Kurcalayacağım diyorum çünkü çok fazla bildiğim bir plugin değil. Sadece kafamdaki bir sound var ve özellikle bu video için kullanacağım örnek Bir Derdim Var. Yani Mor ve Ötesi grubunun şarkısının gitar riffinin synth bir halini yapacağım. Bunu da zaten Gitar Tonu Sırları 2 videomun reklamının alt müziği olarak yapıyorum. Elimdeki bir synth plugin'i, Massive X adında bir synth, onu kurcalayarak 4 farklı sound elde ediyorum ve hepsini bir görselle bağdaştırmak için bir örnek veriyorum. Onların ne olduğunu video içinde göreceksiniz. Şimdi başlayalım. Önce MIDI ekledim. Kullanacağım plugin'in ismi Massive X. Massive X benim en son kullanmaya başladığım synth pluginlerinden bir tanesi ve gerçekten çok keyifli bir plugin ama bu kurcala serisinin fikri zaten bu. Yani buraya bakarsanız mesela öyle çok şey var ki plugin içerisinde ve synth'ten anlayan adamlar bunu bilir tabii ki. Bunların hepsinin ne yaptığını bilir ama mesela ben özellikle synthçi bir insan değilim. Yani benim geçmişim gitarda, basta, fiziksel enstrümanlarda, işin dijital kısmı ya da analog olsa bile synthlerle uğraşan kişiler bunların hepsini zaten öğrenmek zorundalar. Ama mesela prodüktör olarak çalışmak istiyorsanız sizin de biraz bir fikriniz olması gerekiyor ve bunun için kurcalamak gerekiyor. Şimdi o yüzden kurcalayalım. Önce bir MIDI notası ekleyelim. Gitarda aslında riff'in notalarının ne olduğuna bakmamda fayda olacak. Ona bakalım.
Tamam. Tamam, riff'i oturttuk. Gitarı geri koyalım. Biraz hızlandıralım. Ya da hızlandırmak için MIDI'yi ayarlayalım. Tıpkı gitar riffinde olduğu gibi notaları biraz kısa yaparsam aslında şöyle yapalım. Hepsini kısaltacağım. Şöyle. Fazla hızlıyız şu an, onu azaltalım. 110, 120 BPM fazla hızlı. 110 BPM güzel. Tamam. Şimdi riff'e benzer bir şekilde MIDI'yi dizdim. Gitar tonu sırları 2 videomda bahsettiğim noktalı 8 delay ekleyeceğim. Aynı zamanda tabii ki shorts olarak yaptığım videoda riff'i çalarken de noktalı 8 delay kullandım. Aslında bu şarkı için de çok güzel bir EDM versiyonu yapılabilirdi. Şu buradaki bu riff'in arpejlik şekli Deadmau5 falan tarzında bir EDM şarkı için çok keyifli olabilirdi. Şimdi synth'imizi kurcalamaya başlayalım. Burada yapıyor olduğum şey şimdi özellikle kafamda belli bir şey var ve ona doğru yönelmek için neler yapmam gerektiğini düşünmektense bir şeyleri kurcalayarak sesi nasıl şekillendiğine bakacağım ve kafamdaki ses daha yumuşak bir şey. Mesela şu an çok sert bir synth sesimiz var. Çok ataklı geliyor. Daha yumuşak ve ruhani diyelim bir tını elde etmeye çalışmak istiyorum.
Şu mesela aradığım şeye çok daha yakın. Synth'lerde tabii ki synth sound'unun kullandığı waveform deniyor. Bu ses dalgasının şekli. Şekli değiştirerek özünde sesin rengini büyük bir şekilde değiştirebiliyoruz. Çünkü mesela burada daha yumuşak bir waveform kullandım. Daha sert bir waveform'a geçersem mesela daha köşeli, daha köşeli, daha sert bir ses elde ediyoruz tabii ki. Neredeydim biraz önce? Çok güzel. Birazcık noise eklemek istiyorum. Noise genel olarak ses demek aslında ama ses derken gürültü anlamındaki ses. Synth'lerde noise mesela Massive X içerisinde noise, white noise ya da pink noise olarak ayrılıyor. Bu gürültü ekliyor aslında ama tatlı gürültü, yani kulağa hoş gelen bir gürültü. Onu göstereyim. Bu pink noise. Bu da white noise. White noise tabii ki daha gürültülü, daha rahatsızlık verici. Pink noise ekleyelim biraz. Şimdi şu Asimov, bunun ne olduğunu mesela çok iyi bilmiyorum. O yüzden biraz kurcalayacağım. Hani ruhani bir tını istiyorum dedim ya. Aslında seslerle ilgili konuşurken böyle komik bir şey var. Yani teknik anlamda ne istediğimizi ya da neyden bahsettiğimizi bilmek elde olan bir şey olabilir. Veya eğer mesela teknik olarak o konuyla ilgili çok bilgili değilsek o zaman maalesef ki tınılarla sanatsal bir şekilde konuşmak durumunda kalıyoruz. Ben mesela bu synth sound için biliyordum ki biraz ruhani bir şey istiyorum. Bunun ne demek olduğu ve müziğe ya da notaya nasıl yansıdığı konusunu çok fazla konuşmaya gerek yok ama kesinlikle yansıyor. Yani o kelime ve o ses bir şekilde birbirine bağlı. Bir şekilde bir sesi alıp daha ruhani hale getirmek mümkün ya da daha az ruhani hale. Ve mesela şu anda bu synth sound'um önceki haliyle böyle. Bunu yükselttiğimizde Bu çok komik bir anlatım oluyor ama mesela bana sorarsınız ben şu anda %36 derecesinde bu şeye biraz bir ruhsallık tınısı eklemiş oldum. Öyle bir renk eklemiş oldum. Asıl gerçek anlamda ne yapmış olduğumu tam olarak bilmiyorum. Bir çeşit filtre büyük ihtimalle ekliyor. Daha çok ekleyelim bakalım. Yani EQ bağlamında ya da filtreleyerek belli frekansları arttırarak sesin rengini değiştiriyor. Ama mesela şu civarda olduğu noktada sıfırda olmasından daha ruhani geliyor ses bana. Daha sanki derin bir duygu yansıtabilecek bir ses gibi. Tamam, onu denedik. Şuralarda efektler ya da ses yine renklendiren modifikasyonlar yapabiliyoruz. Onları biraz deneyelim. Bu sesi ekleyince şimdi animelerdeki alttan gelen synthlere biraz benzedi. Biraz daha ataklı bir şey ekliyor orada ama yine de keyifli geldi bana. Synthlerle ilgili ilgimi çeken şeylerden bir tanesi bu. Özünde burada bir tek basit bir arpejle biz bir ses üzerinde oynamalar yapıyoruz. Ama bu oynamaları yaparak sanki akılda neredeyse bir film sahnesi ya da bir tını içeren bir görsel uyandırabilecek bir değişim yaratıyoruz. Ve bence müziğin görselle çok bağlı olmasının sebeplerinden bir tanesi bu. Yaptığımız, yarattığımız ses insanların zihinlerinde aslında başka yerlere dokunuyor, başka duygulara dokunuyor, başka görsellere dokunuyor. Ve bu şekilde zaten duyduğumuz bir sese duygusal bir tepki yaşıyoruz. Şu amp kısmına gelelim, bakalım ne yapıyoruz burada.
Bunlar basit şeyler. Panning tabii ki sağa sola atma. Level direkt volume. Ortaya getiremeyeceğim şimdi pan'i. Çok güzel. Burada bazı son kısımda efektler var. Efektler ekleyerek bakalım ne yapabiliyoruz. Flanger efektimiz var. Bu mesela çok ilginç oldu aslında. Ruhani bir tını eklemek demişken komik olan mesela şu anda ses biraz otomatik olarak şey gibi şekillenmeye başladı. Hani handpan diye bir enstrüman var, steel drum. Onun bir fotosunu gösteririm. O enstrümanı hiç dinlediyseniz şu an yaptığım synth bir şekilde onların sesine benzemeye başladı ve onların sesi zaten birçok meditasyon müziğinde mesela kullanılan ana seslerden bir tanesi. Bu şey bir tesadüf değil büyük ihtimalle. Yani aradığım ses zihnimde uyanan ve ondan sonra onun peşine düştüğüm, kurcalayarak peşine düştüğüm ses özünde o şeyin sesiymiş aslında. Yani aynı amaca yönelik mesela direkt o enstrümanın bir MIDI versiyonunu indirip kullanabilsem onu kullanarak benzer bir renk elde edebilirdim. Çok beğendim bunu. Phaser'la beraber güzel bir yöne geldik. Şimdi reverb ekleyelim.
Reverb ile beraber daha da yaklaşabildik aradığım şeye. Çok fazla kurcalamak istemiyorum çünkü şeye geldim şimdi, hoşuma giden bir ses elde etmiş oldum. Reverb şu anda Massive X'teki synth'imin üzerinde ve reverb ondan sonra delay'imin içerisine giriyor ve normalde reverb'ü delay'in içine atmak biraz garip oluyor. Yani genelde tersini yaparsın. Önce delay'i koyarsın, onun üzerine reverb koyarsın. Genel olarak daha temiz bir duyum elde edersin bu şekilde. Ama bu durumda reverb'ün ekonun içine girmesiyle, delay'in içine girmesiyle yine o aradığım ruhani renge daha yakın bir şey elde ettim. Çünkü bir kaos var orada. Ama boğuk bir kaos ve bu istediğimiz tınıyı elde etmemize çok yardımcı oluyor. Şimdi kurcalamakla ilgili komik bir eklenti. Bir nokta gelir bazen ki artık elde ettiğin sesi seversin ve dersin ki güzel bir şey elde ettim. Daha çok kurcalamayayım. Çünkü daha çok kurcalarsam belki elimde olanı kaybedebilirim. O noktada benim önerim şu şekilde olur. Mesela şu an benim elimde bu kanal var. Zaten projem save'li. Kaybetmeyeceğim elimde olan sesi büyük ihtimalle bilgisayarda ciddi bir problem çıkmadığı sürece. Yapmam gereken şey bu kanalı kopyalayacağım ve ikisi aynı zaten, bakalım. Tamam, kanalı kopyaladım. Şimdi kopyaladığım kanal üzerinden şimdiye kadar yaptığım şeyler üzerinde bir değişiklik yaratırsam ses daha güzel olabilir mi ona bakacağım. Tam şu civarda gerçekten. Biz eşim Şeyda ile beraber Hunter x Hunter'ı çok seviyoruz. Oradaki bazı soundlar aslında buna benziyor. Mesela buraya kadar getirdiğimde bu efektteki bu kurcaladığımız şeyi, o ruhani tınıyı kaybediyoruz. Çünkü yumuşaklığı kaybediyoruz. Oradaki o sezgisel his ortadan kalkıyor. Çünkü fazla barizleşiyor sanki duygu.
Şu an mesela sesin rengi hoşuma gitmedi ve kaybetmiş gibi hissediyorum orijinal duyumu. 27'de bırakmışız orada. Şuralara geldiğimizde kaybediyoruz o şeyi ama tekrar 27'ye getirirsek. Şimdi synth'in ana waveform'unu, bahsettiğim dalga şeklini değiştirmeyi bir deneyelim. Ne kadar farklı bir ses elde edeceğimize bakalım. Bence çok ilginç oldu. Biraz koyulaştırmayı deneyelim bu sound'u. Şimdi mesela ses neredeyse biraz yaylı gibi duyulmaya başladı. Mesela bu sesi bir dinleyin ve Muhteşem Yüzyıl gibi bir dizide arkadan gelmesini hayal edin. Oturuyor yerine sanki, değil mi? Şimdi aslında hepsini kıyaslamak için şöyle bir şey yapalım. Buna Muhteşem Yüzyıl, İkincisine Hunter x Hunter, birincisine de meditasyon müziği. Şimdi meditasyon müziği olan orijinal hali. Bir derdim var, meditasyon müziği yapılacak olsa bir saat loop bununla yapabilirdik. Şimdi Hunter x Hunter versiyonunda animeye uygun bir hale, hani belli bir şey ekledik bir noktada, animeleşti ya ses. Çok güzel. Animeleştiği hali bu. Ve sonra da Buna biraz şekillendirme yapıp onu daha da muhteşem yüzyıla uygun hale getirebilir miydik diye merak ediyorum. Bunu değiştirince biraz daha düz bir hale geldi ses. O düzlük aslında işe yaradı hedefimiz için. Tamam, bir tane daha şimdi bilinçli bir şekilde bunlardan bir tanesiyle bir rock şarkısında alttan gelecek bir synth sound'u olmasına doğru evirmeye çalışalım. Aradığım şey buydu, distortion. Şimdi mesela böyle sert bir metal ve elektronik müzik karışık bir proje yapacak olsan, Bir Derdim Var şarkısının öyle bir versiyonunu yapacak olsan mesela bunu kullanabilirdin, bu synth sound'unu. Tamam, şimdi tüm soundlarımızı tekrardan bir kıyaslayalım. Bir Derdim Var meditasyon versiyon. Şimdi arkadaşlar şurada bir EQ açtım. Özellikle analiz yapan bir EQ. Şu frekans aralığında güçlü olması synth'in o meditatif hissi veren ana şeylerden bir tanesi. Anime versiyon.
Çok güzel. Muhteşem Yüzyıl versiyon. Mesela bu synth sound'unun o Muhteşem Yüzyıl hissine uygun olmasının sebebini gel de açıkla. Yani açıklayamazsın. Buradaki sound'a özellikle uygun kılan şey nedir? Bunu bilmiyorum ama bir şekilde uyumlu. Yani bir şekilde o eski Türk dizilerinde olabilir ya da daha yeni Türk dizileri eski Türk dizilerinin müziklerinden ilham alıyorsa Türk dizi müziği sound'unda sanki böyle bir ses için yer var ve o görsel, o sound birbirine ciddi şekilde yakışıyor. Ve en son yaptığımız metal synth. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane synth sound'uyla sadece basit kurcalamalar yaparak ve gerçekten benim yaptığım şey de kurcalamak. Burada yaptığım hamlelerin bazılarının şunu yaparsam bu olur biliyorum ama bazılarını da bilmiyorum. Yani deniyorum sadece ve denedikçe elimde olan kabiliyet, mesela o synth'i kullanmayı bilmiyorum diyelim ki, tam olarak bilmiyorum ama bildiğim şey aradığım sesin ne olduğu. Yani ya da o şeyi duyduğumda tamam ben aradığım şeyi buldum diyebiliyorum ve buna sebep olan şey, bu kabiliyeti mesela bende yaratan şey tınılarla konuşma kapasitesi. Ruhani bir şey arıyorum. Daha agresif bir şey arıyorum. Daha yumuşak bir şey arıyorum. Daha böyle su altındaymış gibi gelen bir synth arıyorum. Daha ateş, böyle hani bu tür kelimeler bile kullanabilirsiniz. Çünkü mesela bir ateş, yanan bir ateşin hani yarattığı o ses vardır ya, bir synth'le onu üretmek mümkün ya da yarattığınız bir synth'e alttan onu eklemek noise olarak mümkün. Ve bu tarz kelimelerle konuşma kapasitenizi geliştirdikçe synth'lerle çalışma konusunda gelişeceksiniz. Sizlere kesinlikle bu şekilde kurcalamalar yapmanızı öneriyorum. Umarım bu video sizler için keyifli olmuştur. Benim için çok keyifli oldu ve hatta beklentimden çok öte şeyler ortaya çıktı. Bu videoyu kurgularken sadece kafamdaki fikir meditatif bir hali olmasıydı. Bir derdim var riffinin ama 4 farklı versiyon çıktı ortaya ve hepsinin bir görselle uyumu var. Bunun bu şekilde şekillenmesi beni çok mutlu etti doğrusu. Sizler de elinizdeki pluginleri, amfileri, elektronik aletleri, kameranızı, her şeyi kurcalayın. Her şeyin içindeki tüm ayarları kurcalayın, hepsini deneyin. Neler oluyor? Kendi gözünüzle görün, kendi kulağınızla duyun ve bu şekilde gelişeceksiniz.
Bundan sonraki videolarımı görmek istiyorsanız lütfen kanala abone olun. Aynı zamanda yakın bir süre içerisinde üyelik videolarımı hazırlamaya başlıyorum. Onları yayınladığım noktada hepsini birden yayınlayacağım ve paket halinde bu tarzda şeyler yapmayı ve çok daha fazlasını öğretiyor olacağım. Şimdilik görüşürüz diyorum.